Canlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Forgotten Temple Unutulmuş Tapınak etkinliğine giriş yaparak Forgotten Temple Unutulmuş Tapınak etkinliğine katılım sağlayacağız. Etkinlik sırasında da sizlerle birlikte oyun gündemi hakkında sohbet edeceğiz. Etkinliğe giriş yapmadan önce Forgotten Temple Unutulmuş Tapınak etkinliği nedir? Forgotten Temple Unutulmuş Tapınak etkinliğine nasıl ve nereden girilir? Forgotten Temple Unutulmuş Tapınak etkinlik ödülleri nelerdir? Şimdi sizlerle birlikte tüm bu sorulara açıklık getirelim. Bir ölüm kalım etkinliği olan Forgotten Temple Unutulmuş Tapınak'ta amaç basittir. Tüm canavarları öldürmek ve sona dek hayatta kalmaktır. Sistem sürekli olarak canavar gruplarını aktif edecektir. Etkinlik süresi 10 dakikadır. 10 dakika boyunca canavar gruplarını kesip hayatta kalmak nihai amacımızdır. Etkinlik esnasında karakterimiz öldüğünde Pamirhan Town'a geri gitmektedir. Tekrar karakterimizle hareket ettiğimizde etkinlik alanına tekrar ışınlanıp etkinliğe kaldığımız yerden devam edebiliyoruz. Forgotten Temple Unutulmuş Tapınak her gün Tunga 2 serverında öğlen ve gece 12 saatlerinde ilgili NPC olan Pamirhan haritasında bulunan tapınak ustası Keban'dan giriş yapılabilmektedir. Şimdi sizlerle birlikte tapınak ustası Keban'a doğru yola koyulup bir yandan da etkinlik üzerine konuşmaya devam edelim. Forgotten Temple Unutulmuş Tapınak etkinliği bireysel bir etkinliktir. Parti halinde giriş yapılamaz veya tapınak içerisinde parti kurulamaz. Tapınak kapısı 3 saniyelik açık kalmaktadır. Etkinliğe katılım sınırı vardır ve etkinlik katılım sınırı 60 oyuncudur. Etkinlik kapısı açıldığında 3 saniyelik süre zarfında içeriye 60 oyuncuyu almaktadır. Bu etkinliğe katılım sağlarken tüm dikkat faktörümüzü oyun ekranında olması gerekmektedir. Aksi halde etkinliğe katılım sağlanmamaktadır. Forgotten Temple Unutulmuş Tapınak etkinlik ödülleri. Toplam verilen hasar oranına göre ödüller verilmektedir. İlk 5 oyuncuya mavi kutu, İlk 5 ila 15 oyuncu arasına girersek yeşil kutu, katılım sağlayan herkese hasar oranına bakılmadan kırmızı kutu ve unutulmuş tapınak parşömeni verilmektedir. Peki bu unutulmuş tapınak parşömeni ne işe yarıyor? Tapınak parşömeninin görevi bulunmaktadır. Bir adet tapınak parşömeni topladığımızda görev bir adet tapınak parşömeni karşılığında kırmızı kutu vermektedir. 3 adet tapınak parşömeni topladığımızda görev 3 adet tapınak parşömeni karşılığında yeşil kutu vermektedir. Şu an oyun güncel piyasası düşünüldüğünde en mantıklı olan görevimiz yani turuncu kutu görevi olan 3 adet tapınak parşömeni topladığımızda görev 3 adet tapınak parşömeni karşılığında turuncu kutu vermektedir. 5 adet tapınak parşömeni topladığımızda görev 5 adet tapınak parşömeni karşılığında mavi kutu vermektedir. Hemen şimdi sizlerle birlikte oyuna geçiş yaparak Forgotten Temple Unutulmuş Tapınak görevine bir göz atalım. Pamirhan haritasının Dock bölgesinde bulunan ilgili NPC olan Aylin Hanım'ın yanına geliyoruz.
Kendisiyle konuşarak görevimize göz atıyoruz. Yeterli miktarda tapınak parşömenimiz olduğunda kendisine teslim ettiğimiz, tercih ettiğimiz kutuya sahip olabiliyoruz. Şimdi sizlerle birlikte Forgotten Temple Unutulmuş Tapınak etkinliğine giriş yaparak oyun gündemi hakkında sohbet edelim. Oyun gündemimizde özellikle son bir ayı baz aldığımızda <laughs> yeni server konusu var. Yeni server konusuna giriş yapmadan önce bu oyuncu kitlesini birlikte analiz edelim. Hiç düşündünüz mü? Oyunu sizce kaç yaş aralığındaki kişiler oynuyordur? Bu çok önemli bir detay çünkü bulunmuş olduğumuz jenerasyon davranış biçimlerimizi şekillendiriyor. Bir oyuna bağlanıp, benimseyip, kişisel vaktimizden feragat edip oyuna vakit harcamamızı bile belirliyor. Oyuncu kitlesini baz aldığımızda Y kuşağında olan kişiler %95'i oluşturuyor. Z kuşağı zaten sabırsız bir karakter özelliği olduğu için MMORPG oyunlarını hiçbir zaman benimseyemediler. Z kuşağı bir an önce oyunlarda girip aksiyon yaşamak istiyorlar. Böyle olunca da bu tarz MMORPG oyunlarda ilgisini çekmiyor. Honor of Nations'ı baz aldığımızda bu oyunu oynayan kitle toplumda yer etmiş, işi gücü ve ailesi olan kişiler çoğunluğu oluşturuyor. Şimdi sizlerle birlikte hayal kuralım. Yeni server açıldı. Oyuncu özelliklerini de baz aldığımızda sizce oyuncuların yüzde kaçı oyuna hiçbir lira Türk lirası harcamadan karakter oluşturacak? Cevaplayayım. Çok azı kendisi farmla karakterini kasacak. Çünkü oyuncuların oyuna harcayacakları zaman dilimi işi ve ailesi dışında günlük ortalama 2-3 saat oluyor. Günlük bu saat aralığında da sıfırda farm atıp çar kasmak birkaç yıllarını alacaktır. Peki bu durumda kazanan kim olacak? Bunun cevabını sizlere bırakıyorum. Zaten bir oyuna yeni server geliyorsa bunun tek bir sebebi olmalıdır. Mevcut server altyapısı destekleyemez. Destekleyemediğinden dolayı da ping gibi sorunlar olur. Peki Honor of Nations'ta böyle bir ihtiyaç var mı? Tabii ki yok. Henüz mevcut Tunga server'ı bile tam anlamıyla %100 doluluk oranına sahip değil. Oyun yönetimi sizce neden böyle bir politika izliyor? Çünkü izlemek zorunda kalıyor. Kitle çekmesi gerekiyor. Henüz reklam işbirliğine girmediler. Büyük çaplı bir reklam kampanyası da yürütmediler. Yeni server açılmasının duyurusunu yapıp bunun üzerinden de reklam stratejileri yürütmeyi muhtemelen amaçlıyorlardır. Tüm bunlara rağmen aktif oyuncu sayısı emsali bilgisayar oyunlarının bir serverından fazla. Haliyle bu durumda da net bir şekilde bir başarıdan söz edebiliriz. Yeni server açmayı emin olun biz oyunculardan çok oyun yönetimi daha çok ister. Çünkü yeni server ilk 3 ayında elde edecekleri kazanç Tunga serverında edecekleri kazancın 2 veya 3 katı olacaktır. Ama tabii ki kısa vadede. Sizlerle birlikte yeni server isminin de tahmininde bulunalım. İlerleyen süreçlerde bu serverın ismini doğru analiz edip etmediğimizi ilerleyen süreçlerde görmüş oluruz. Bu server'ın Tunga isminin nereden geldiğini hiç düşündünüz mü? Tunga server ismi İslamiyet öncesi Türk destanlarından Saka Türklerine ait Alper Tunga destanından geldiğini tahmin ediyorum. Dolayısıyla elimizde böyle bir veri varken de yeni server ismi de yine Türk destan isimlerinden olacağını öngörüyorum. Destanların isimlerini düşündüğümüzde ve yazılış karakterlerine baz aldığımızda içerisinde Ş, yumuşak G gibi Türkçe karakterlerin olduğu destan ismi olmayacağına eminim. Oyun yönetimi globali hedeflediğinden dolayı Türkçe karakterli bir server ismi tercih etmezler. Destan isimlerini de göz önüne aldığımızda ben yeni server isminin Atilla olacağını düşünüyorum. Başka bir sohbetimizde de bu Atilla destanı üzerinde konuşuruz. Konuyu çok fazla dağıtmadan yeni server hayali kurmaya başlayalım.
Yeni server açıldığında olası sahneyi sizlere anlatayım. Malum jenerasyonlardan söz ettik. Hayali bir karakterimiz olsun, ismi de Sabırsız olsun. Sabırsız 30 yaşlarında iş hayatı ve aile hayatı olan bir birey. Malum durumlar belli. İşten eve, evden işe giden birisi. Bu oyunu oynayan çoğunluk gibi. Oyuna yeni başlayacak fakat yeni server açılalı 3 ay olmuş. Bu 3 aylık süre zarfında karakterini kasanlar, itemlenenler, ittifaklar, polemikler her şey tam oturmuş. İtem fiyatları ve GB fiyatları Tunga server'ın 2 veya 3 katı. Kendisi zaten kişisel olarak oyuna ayırabileceği vakit 2 ya da 3 saat. Bu süre zarfında sıfırdan çar açması mı mantıklı yoksa Tunga server'ından daha ucuza karakter dizip oynaması mı mantıklı? Cevabı size bırakıyorum. Yeni server geldiğinde nacizane öngörüm 3 aydır. 3 aydan sonra zaten yeni serverda oynanmaz. Bunun sebebi oyun piyasası olarak anlatacağım. Artı 8 FP Tunga serverında 30 M ise Atilla yani yeni serverımızda 30-90 M olacaktır. Şimdi aranızda şöyle düşünen olacak ama kimsede item yok, herkes eşit gibi. Bu herkes eşitlik durumu emin olun server açıldıktan bir hafta sonra ortadan kalkıyor. Şayet 30 veya 40 kişilik bir ekibiniz varsa o zaman tabii yeni server istemeniz doğal bir durum. Fakat benim gibi bireysel veya küçük bir arkadaş çevresinde oynuyorsanız yeni server biz ve bizler için ilk 3 ay GB kasıp kastığımız GB'yi Tunga serverına aktarmak için bir fırsat olacaktır. Şimdi oyun tarihlerine bakalım. İsim vermeyeceğim. Emsal oyun diyelim. Emsal bilgisayar versiyonu olan oyun piyasaya 2004 yılında çıkmıştı ve şu an 20 yıllık bir geçmişi olan bir oyun. 20 yıllık oyunda bile tüm serverlar kapandı, isim değiştirdi, birleşti ve tek kalan server açılan ilk server oldu. Oyun yönetiminde bu konuda takdir ediyorum. Bunun farkındalar. Şimdi oyun yönetiminden olan Alp'in cümlelerini sizlere aktaralım. Selamlar değerli arkadaşlar. Şöyle bir yanılgı var. Yeni sunucu gelince Tunga bitecek. Ancak fark etmediğiniz bir şeyler var ki o da şu anki oyunumuzu anlık 1000 kişi oynuyor ise o zaman anlık 10.000 kişi oynayacak. 10.000'in tamamı da yeni sunucuda oynamayacak. Her neyse yaşayarak göreceğiz. Etkinlik taleplerinizi de not aldım. PK, Kil'de aktif edebiliriz yakında. Ve diğer bir yazısında şu an her şey hazır, tarih net, sadece optimizasyon çalışmaları sürmekte. O sebeple duyuru tarihini beklemenizi rica edeceğiz. Şu anki durumun farkındayız ancak inanın çok büyük bir açılış yaşayacağız. Ayrıca benden ufak bir tavsiye, ben şahsen Tunga sunucusundan vazgeçmezdim. İkinci sunucular, üçüncü sunucular unutulur. Ancak ilk sunucular hiçbir zaman unutulmaz. Bana soracak olursanız yeni serverda mı oynayacaksın yoksa Tunga serverına devam edeceksin? Ben tabii ki Tunga serverından asla vazgeçmeyeceğim. Yeni serverın ömrü 3 aydır. Bunu sohbetimizin ortalarında ve başlarında dile getirdim sizlere.
Yapabileceğim en güzel hareket şu olacaktır ve sizler de bunu yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Şu an Tunga serverında insanlar yeni server açılacağı için itemlerini çok komik fiyatlara satıyorlar. İmkanınız varsa ucuzdan item toplayın derim. Yeni server açıldıktan 3 ay sonra da o toplamış olduğunuz ucuza itemleri karıyla çok rahat bir şekilde satabilirsiniz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir diyelim. Yeni serverda da 3 aylık bir süre zarfında oynarım. 3 aylık süre zarfında oynayıp orada kasmış olduğum gold barları, itemlerimi Tunga serverına aktarımını sağlarım ve Tunga serverında devam ederim. Böylelikle bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Oynadığımız oyunu bir gemiye benzetirsek hepimiz aynı gemideyiz. Oyunumuzun daha geniş kitleye ulaşmasını istiyorsanız, PK'nın ve pazarın daha canlı olmasını istiyorsanız YouTube algoritması için videoya beğeni atarak sizler de oynadığınız oyuna destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.
Cehennem denen illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu.